Bir zamanlar Avrupa'nın kalbinde, güneşin altında bir cennet vardı. Toprakları bereketliydi. Şehirleri ışıkla doluydu. Minarelerden ezanlar yükselir. Yıldızlar bile orada bir başka parıldardı. Kurtuba'nın dar sokaklarında su kanalları şarkı söyler. Gırnata bahçelerinde gül kokuları semaya yükselirdi. İlim imanla birleşmişti. Sanat tevhidin estetiğini yansıtıyordu. İnsanlar adalet kelimesinin ete kemiğe bürünmüş halini o topraklarda görüyordu. Fakat bir gün hilalin gölgesi üzerine kara bir perde indi. Cami kubbelerine haçlar dikildi. Kitaplar yakıldı. Çocukların isimleri değiştirildi ve İslam'ın batıdaki son kalesi gözyaşları içinde yere düştü. Bu Endülüs'ün çığlığıydı. Bu ilmin, adaletin ve insanlığın feryadıydı. Merhaba ve Akademik Tarih kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle İslam tarihinin en dokunaklı, en derin, en yürek dağlayan olaylarından birine gidiyoruz. EndülüsünDüşüşü. Bir medeniyetin yükselişinden çöküşüne, bir ümmetin hikmetten nefrete sürüklenişine tanık olacağız. Endülüs, 711 yılında Tarık bin Ziyad'ın Berberi askerleriyle Cebeli Tarık'a vardığı o an başladı her şey. Rivayet olunur ki karaya çıktığında gemileri yaktırmış, ardından askerlere şöyle seslenmişti: Arkanızda düşman gibi deniz, önünüzde deniz gibi düşman var. Ya zafer ya ölüm. Ve o anda kaderin yönü değişti. İspanya toprakları kısa sürede fethedildi. Vizigot Krallığı çöktü. İslam'ın medeniyet nuru Avrupa'nın kalbine girdi. Endülüs sadece fethedilmedi, inşa edildi. Müslümanlar o topraklarda kılıçla değil, adaletle, ilimle, medeniyetle hükmettiler. Kurtuba 10. yüzyılda dünyanın en aydınlık şehriydi. O dönem Paris karanlığa gömülüyken Kurtuba'da sokak lambaları yanıyor, hastaneler gece gündüz hizmet veriyor, kadınlar üniversiteye gidebiliyordu. Kütüphanelerinde yarım milyon el yazması eser bulunuyordu. Bugünkü Avrupa üniversitelerinin birçoğu Endülüs'ün eğitim modelinden doğmuştur.
Elhamra Sarayı ise bir mimari dua gibiydi. Her kemer, her sütun, her hat yazısı Allah'ın birliğini haykırıyordu. La galibe illallah, yani Allah'tan başka galip yoktur sözü duvarlara değil, kalplere de işlenmişti. İbn Rüşd, İbn Tüfeil, İbn Hazm, Abbas bin Firnas, Zerkali, İbn Bayye, İbn Arabi gibi büyük isimler hem İslam dünyasının hem Avrupa'nın düşünce tarihini yeniden şekillendirdiler. Endülüs'te yetişen bu alimlerin eserleri daha sonra Rönesans'ın temelini oluşturdu. Batı'nın göz kamaştırıcı aydınlanması aslında Endülüs'ün yanık kütüphanelerinden yükselen bir ışıktı. Tıbbın babası kabul edilen İbn Zuhr'un tedavi yöntemleri, astronomi ustası Zerkali'nin gözlemleri, İbn Rüşd'ün akıl vahiy dengesi üzerine kurduğu felsefi sistem. Hepsi insanlığın ortak mirasına dönüşmüştü. Ama sonra Müslümanlar birbirine düştü. Küçük emirlikler kuruldu. Her biri bağımsız davranmaya başladı. Taifeler dönemi denilen bu parçalanma Endülüs'ün kalbine saplanan ilk hançerdi. Kastilya ve Aragon krallıkları bu dağınıklığı hemen fırsata çevirdiler. Müslüman emirler birbirlerine karşı Hristiyanlardan yardım istemeye başladılar. Dünya menfaati ümmet bilincinin önüne geçti ve böylece Hristiyanların yeniden fetih hareketi başladı. Bu sadece bir askeri mücadele değildi. Aynı zamanda bir iman savaşıydı. 1095'te Papa II. Urban'ın çağrısıyla başlayan Haçlı ruhu yüzyıllar boyunca Endülüs'e hedef aldı. Her kaybedilen şehirle birlikte ezan sesleri biraz daha kısıldı. İlim meclisleri sustu, kütüphaneler yakıldı ve takvimler 2 Ocak 1492'yi gösterdiğinde Gırnata'nın surları önünde Endülüs'ün son sancağı dalgalanıyordu. Genç Sultan Ebu Abdullah teslim anlaşmasını imzalamak üzere sarayından çıktı. Elhamra'nın avlusunda son kez göğe baktı. Sonra şehrin anahtarını Katolik hükümdarlara teslim etti. O an gözlerinden yaşlar süzülürken annesi Ayşe Hatun'un sesi yankılandı. Ağla oğlum, ağla. Bir erkek gibi savunamadığın topraklar için şimdi bir kadın gibi ağlıyorsun.
O söz yalnızca bir annenin feryadı değildi. Ümmetin yüzyıllar süren uykusuna atılmış bir tokattı. Düşünün, ardından Katolik Engizizasyonu kuruldu. Müslümanlar ya vaftize zorlandı, ya yakıldı ya da sürgün edildi. Camiler kiliseye çevrildi. Kur'an-ı Kerimler meydanlarda yakıldı. Kurtuba Kütüphanesi'nde 1 milyon eser ateşe verildi. İlim ateşi sönmedi. Sadece el değiştirdi. O ilimle Batı yükseldi ama onlar ruhlarını kaybettiler. Endülüs yıkıldı ama Endülüs ruhu yaşadı. Mimaride, müzikte, felsefese, hatta dillerde bile izleri kaldı. İspanyolcadaki binlerce kelime Arapça kökenlidir. Alcalde, kadı, aceituna, zeytin, azúcar, şeker. Batı biliminin kökleri Kurtuba medreselerinin taşlarında saklıdır. Ve İbn Arabi'nin şu sözü Endülüs'ün özünü özetler. Kalbim her şekle bürünür. Gazellerin çayırıdır. Rahiplerin manastırıdır. Kabe'dir. Tevrat levhasıdır. Kur'an'ıdır. Benim dinim sevgi dinidir. Bu Endülüs'ün insanlığa bıraktığı son mesajdır. İlimle, sevgiyle, adaletle hükmetmek. Sizce Endülüs yeniden bir medeniyet ruhu olarak canlanabilir mi? Bugün biz Müslümanlar o kaybolan hikmetin mirasını yeniden diriltebilir miyiz? Yorumlarda fikirlerinizi bekliyoruz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Tarihin gizemli sayfalarında keyifli yolculuklar dileriz. Tarihle kalın. Hoşça kalın.